Deniz Baykal kimdir, kaç yaşında vefat etti? Doğumundan vefatına Deniz Baykal'ın biyografisi. Cumhuriyet Halk Partisi eski Genel Başkanı, eski Bakan ve Başbakan Yardımcısı Deniz Baykal hayatını kaybetti. 70'li yıllardan itibaren Türkiye siyasi tarihine bakanlık, başbakan yardımcılığı ve CHP Genel Başkanlığı gibi görevlerle adını yazdıran Baykal, 2017 yılında felç geçirmişti. İşte doğumundan vefatına Deniz Baykal'ın biyografisi. Deniz Baykal vefat etti. Baykal, 2017 yılında geçirdiği felç sonrası sağlık sorunları yaşıyordu. Türk siyasi tarihine bakan, başbakan yardımcısı ve CHP Genel Başkanı sıfatlarıyla adını birçok kez yazdırmış olan Baykal, vefatıyla ailesi ve sevenlerini hüzne boğdu. Aslen Antalyalı olan ve 20 Temmuz 1938 tarihinde memleketi Antalya'da dünyaya Deniz Baykal 11 Şubat 2023 günü 84 yaşında hayatını kaybetti. 2017 yılında felç geçiren Baykal, o tarihten beri sağlık sorunları yaşamaktaydı. Deniz Baykal, 20 Temmuz 1938 tarihinde Antalya'da dünyaya geldi. Eğitim hayatını Antalya Atatürk Ortaokulu'ndan, Antalya Lisesi'nden ve Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olarak tamamladı. Ardından 1960 yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde asistan olarak girdi. 1963 yılında doktora çalışmalarını tamamladıktan sonra 2 yıl Rockefeller Foundation bursuyla Amerika Birleşik Devletleri'nde Columbia Üniversitesi ve Berkeley Üniversitesi'nde çalışmalarını sürdürdü. 1965 yılındaki genel seçimlerde CHP'nin yenilgisine ilişkin yaptığı analizle CHP yönetiminin dikkatini çekti ve doçent olduğu 1968 yılında CHP'ye girerek siyasete atıldı. 14 Ekim 1973 tarihindeki genel seçimlerde 185 milletvekili kazanarak birinci olan CHP'den Antalya milletvekili olarak seçildi. 1974 yılında Bülent Ecevit Başbakanlığında kurulan CHP-MSP koalisyon hükümetinde Maliye Bakanı olarak görev yaptı. 1978 yılında kurulan 3. Ecevit hükümetinde de Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olarak görev yapan Baykal, bu dönemde CHP Parti Meclisi ve Merkez Yürütme Kurulu, Genel Sekreter Yardımcılığı görevlerinde bulundu. 12 Eylül 1980 tarihinde gerçekleşen askeri darbenin ardından bir süre Ankara'da Ordu Dil Okulu'nda gözetim altında tutuldu. 1982 Anayasası ile 5 yıl süreli olarak siyasi yasak getirilen politikacılar arasında yer alan Baykal, 1983'te siyasi partilerin kurulmasına izin verilmesinden sonra, yasaklı olmalarına rağmen faaliyetlerini sürdürdüğü gerekçesiyle bir grup önde gelen CHP'li ve apartmanı politikacıyla birlikte ikinci kez gözetim altına alındı. Siyaset yasağı bulunmasına rağmen 1984'te Sosyal Demokrasi Partisi'ne katıldı ve partinin Sosyal Demokrat Halkçı Parti ile birleşmesiyle birlikte SHP'li oldu. 1987 yılının Eylül ayında gerçekleştirilen seçimlerle de Antalya Milletvekili olarak seçildi.
1988'in Haziran ayında SHP Genel Sekreterlik görevine başladı ancak 10 Eylül 1990'da bu görevinden istifa etti. Deniz Baykal, Antalya Milletvekili olarak Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamentolar Arası Komitesi Eşbaşkanlığını yürüttü. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi üyeliğine seçildi. TBMM Dışişleri Komisyon üyeliğinde bulundu. Temmuz 1992'de kapatılan siyasi partilerin açılmasına izin veren yasanın sağladığı imkanla 9 Eylül 1992 tarihinde toplanan CHP kurultayında genel başkanlığa seçildi, 54 yaşında genel başkan oldu. 18 Şubat 1995 tarihinde CHP ve SHP'nin birleşmesiyle 9 Eylül 1995 tarihinde birleşmeden sonra yapılan CHP olağan kurultayında genel başkanlık görevine seçildi. 30 Ekim 1995 tarihinde kurulan DYP-CHP koalisyon hükümetinde Başbakan Yardımcılığı ve Dışişleri Bakanlığı görevlerini üstlendi. 24 Aralık 1995 milletvekili genel seçimlerinde yeniden Antalya Milletvekili seçildi. 23 Mayıs 1998 tarihinde gerçekleştirilen CHP 27. Olağan Kurultayında 3. kez genel başkanlığa seçildi. 18 Nisan 1999 seçimlerinde CHP ve Deniz Baykal, ilk kez seçim sonuçlarıyla meclis dışında kaldılar. 22 Nisan 1999 tarihinde, alınan seçim sonuçları nedeniyle Deniz Baykal, görevinden istifa etti ancak 30 Eylül 2000 tarihindeki kurultayda yeniden seçildi. 3 Kasım 2002 tarihindeki Türkiye genel seçimlerinde CHP'nin TBMM'ye yeniden girmesiyle Antalya Milletvekili olarak seçilen Baykal, 22. dönem TBMM'de Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı olarak görev yaptı. Deniz Baykal, 10 Mayıs 2010 tarihinde kendisine kurulan kaset kumpasının ardından genel başkanlık görevinden istifa ettiğini açıklamıştı.